Efendim, Çeşne siyahını arkada bırakıp da ardına bakmadan gidenlerden birisi de Er Hüseyin. Yaralanmış, sargı yerinde tedaviye alınmıştı. Yarası ağır. Arkadaşları etrafında pervane olup moral vermeye çalışıyorlar. Ama o durumun ümitsiz olduğunu kendisi de hissediyordu. O sıra hastalara taze ekmek gelmişti. Hüseyin'in payına da bir yarım somun düştü. Somun aldı Hüseyin, kokladı. Gözleri doldu, yutkundu. Annesi geldi aklına. Bir tren garı. Dualı ellerden son kez öpüşü. Gözlerinden tek damla yaş düşmemişti o yiğit annenin. Somunu bir kez daha kokladı Hüseyin. Tren gözden uzaklaşınca annesinin hıçkırıklarla gelen gözyaşlarını görür gibi oldu. Yanaklarından akan yaşı sildi, somunu arkadaşlarına uzattı. Güçlükle nefes alarak son sözlerini söyledi. Kardeşlerim, ben bu ekmeği yiyemem. Nasılsa, nasılsa birazdan öleceğim. Ölünce bir işe yaramam. Alın, alın bunu düşmanla çarpışan yiğitlere verin. Ekmek boşa gitmesin.